Evet değerli izleyenler, Ramazan Bayramı'nın ilk sabahında bugün Kırıkkale'mizin Nur Camii'ndeyiz şu anda. Sayın Valimiz ve Kırıkkale Belediye Başkanı Sayın Ahmet Önal'ın bayram mesajlarını alıp sizlere izleteceğiz. Ramazan'ın birinci gününde
Değerli cemaat,
bayram namazının ardından Nur Camii'nin bahçesinde Kırıkkale Belediye'mizin namaz kılan vatandaşlarımıza ikramlarını görüyoruz şu anda.
gelebilirler.
Sayın Valimiz Mehmet Makas ve Ahmet Önal birazdan burada olacak. Vatandaşlarımızla bayramlaşacaklar.
Burası serbest mi?
Ramazan bayramımızın bayram sabahının ilk sabahında Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Recep Başkanımız burada. Başkanım bayramımız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar dileyelim. Ee, bayram sabahında Kırıkkale'li hemşerilerimize, vatandaşlarımıza bayram mesajlarınızı alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Öncelikle tüm Kırıkkale halkının ve tüm e, Türk halkının bayramını kutluyorum. Mübarek bir gün. E, Ramazan ayını bir ay içerisinde orucumuzu tuttuktan sonra e, bugün e, bu bayramı hep birlikte yaşıyoruz. Bir bayramın bir özelliği biliyorsunuz, birlik ve beraberliği pekiştirmesi. Şu anda da Nur Camii'nin önünde e, hem devlet protokolü hem vatandaşlarla birlikte belediyemizin hazırladığı kahvaltı e, düzeni içerisinde önünde e, tekrardan tüm halkımızın bayramını kutluyorum. E, bundan sonraki gelecek bayramlara e, nasip etsin diyorum tüm halkımızın e, sağlıklı bir şekilde. Milletimizin de birliğini, beraberliğini ve huzurunu eksik etmesin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım peki bu güzel ikramlarımız bundan sonraki bayramlarda sürekli devam edecek mi vatandaşlarımıza?
Tüm bayramlarda aşağı yukarı, e, daha doğrusu dini bayramlarda hem Ramazan bayramında hem Kurban bayramında e, sabah kahvaltısı yapma imkanı olmayan, belki e, bu imkandan yoksun olan halkımız için biz bir hazırlık yapıyoruz. Bundan sonraki bayramlarda da aynı hazırlığı yapacağız.
Çok da güzel görünüyor başkanım. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Kıymetli abim. Bayramınız mübarek olsun. İyisiniz. Yaramazlık yok. İyisiniz. Yaramazlık yok.
Sen kaydı al, biz oradan gidelim başkanım.
Bayram mübarek olsun. Yaramazlık yok. Allah tekrar erdirsin.
Sayın Başkanım hayırlı bayramlar. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın. Bayramımız mübarek olsun. Başta Kırıkkale hemşerilerimiz olmak üzere hem ülkemizin hem tüm İslam aleminin mübarek bayramını tebrik ediyorum. Bir aylık Ramazan ayımız sona erdi. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Arkasından birlik ve beraberlik içerisinde bayramımızı kutluyoruz. Bu bayramın birlik, beraberlik, kardeşlik ve huzur getirmesini diliyorum. Tüm hemşehrilerin bayramını bir kez daha tebrik ediyorum.
Başkanım belediye olarak bu güzel ikramları sunmuşsunuz vatandaşlarımıza. Ee, imkanları olmayanlar için. Bunların devamı gelecek mi?
Tabii İnşallah Allah kabul etsin. Bizim Kırıkkale'de birlik, beraberlik, dayanışma hep üst düzeydedir. Hem bayramlarda bunu fazlasıyla hissediyoruz. Bu artık Kırıkkale'de geleneksel hale geldi. Bir ay boyunca iftar çadırlarımız Cumhuriyet Meydanı'ndaydı. Bugün de bayram sabahı, bayram namazını hep beraber kıldık. Vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize bir kahvaltı ikramımız olacak. Tabii ki halkın olanı halka veriyoruz. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin başkanım. Tüm vatandaşlarımız adına teşekkür ediyoruz. Hayırlı bayramlar.
Değerli izleyenler, şu anda Kırıkkale Valimiz Sayın Mehmet Makas, Kırıkkale M H P Milletvekilimiz Sayın Halit Öztürk şu anda buradalar. Bayram mesajlarını alacağız kendilerinden.
Evet, ağzımızın tadınca inşallah birlik beraberliğimize vesile olacak bir bayram olmasını diliyoruz. Kırıkkaleli hemşerilerimizin hepsinin bayramını kutluyoruz. Rabbim her şeyi gönüllerince versin. Tüm dünyaya başta Gazze'mize olmak üzere barış getirsin, huzur getirsin diliyoruz. Ee, bütün hemşerilerimizi buradan selamlıyoruz inşallah.
Biz de idrak etmekte olduğumuz mübarek Ramazan bayramının öncelikle hemşehrilerimize ve bütün Türk İslam alemine kutlu olmasını temenni ediyorum. Ve hem Türkiye'de hem de bütün dünyada İslam aleminde huzur ve mutluluk hakim olsun diyorum. Herkesin bayramını tekraren kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim ben de e, Kırıkkaleli hemşerilerimizin e, mübarek bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar diliyoruz.